San Francisco'da bir konferans salonu. Binlerce kişi nefesini tutmuş. Sahnedeki genç startup kurucusunu dinliyor. Siyah balıkçı yaka kazağı, kot pantolonu ve beyaz spor ayakkabılarıyla genç girişimci. Steve Jobs'ı andıran özgüvenli tavrıyla konuşmasını sürdürüyor. Yapay zeka platformumuz sadece hastalıkları tedavi etmekle kalmayacak. Yaşlanmayı da durduracak. Ölümsüzlük artık bir bilim kurgu değil, bir mühendislik problemi. Alkış tufanı kopuyor. Ön sıralarda oturan yatırımcılar heyecanla notlar alıyor. Daha şimdiden iki milyar dolar değerleme konuşuluyor. Henüz ortada bir ürün bile yok. Bu sahne artık Silikon Vadisi'nde sıradan bir gün. Teknolojinin mucizeler yaratacağına, insanlığın tüm sorunlarını çözeceğine dair vaatler havada uçuşuyor. Yaşlanma son bulacak, açlık bitecek, iklim krizi çözülecek. Üstelik bunların hepsi çok yakında olacak. Silikon Vadisi'nin bu yeni dini, tekno-optimizm, sadece bir inanç sistemi değil. Trilyon dolarlık şirketlerin, devasa yatırım fonlarının ve küresel bir elitin dünya görüşü. Ve bu görüş, farkında olalım ya da olmayalım, hepimizin hayatını şekillendiriyor. Peki bu tekno-optimist vaatler ne kadar gerçekçi? Ya da daha da önemlisi, bu vaatlerin arkasında yatan ideoloji bizi nereye götürüyor? Bugün Silikon Vadisi'nin bu yeni dinini, tarihini, vaatlerini ve karanlık yüzünü konuşacağız. Her yeni dinin bir tarihi, kutsal metinleri ve peygamberleri vardır. Tekno-optimizmin kökleri bin dokuz yüz altmışların karşı kültür hareketine kadar uzanıyor. Steve Jobs ve Steve Wozniak'ın Apple'ı bir garajda kurduğu günlerde bilgisayarlar kurumsal dünyanın kontrol araçlarıydı. Silikon Vadisi'nin ilk hackerları ise bu araçları özgürleştirme, demokratikleştirme hayali kuruyordu. Stewart Brand'ın bin dokuz yüz altmış sekizde yayınladığı Whole Earth Catalog bu hareketin manifestosuydu. Stay Hungry, Stay Foolish sloganı buradan geliyor. Brand'e göre teknoloji bireyleri güçlendirecek, hiyerarşileri yıkacak, gezegeni kurtaracaktı. bin dokuz yüz yetmişlerde Moore yasası, yani bilgisayar işlem gücünün her iki yılda bir ikiye katlanacağı öngörüsü. Bu ütopik vizyona bilimsel bir temel sağladı. Peter Diamandis, Ray Kurzweil gibi düşünürler üstel büyüme kavramını tüm alanlara yaydı. Teknolojik ilerleme hızlandıkça insanlığın tüm sorunları çözülecekti. iki binlerin başında Google'ın Don't Be Evil mottosu, Facebook'un dünyayı birbirine bağlama misyonu bu idealizmi yansıtıyordu. Mark Zuckerberg'ün Harvard yurdundan çıkıp milyarlarca insanın verisini kontrol eden bir imparatora dönüşmesi birçoklarına göre Amerikan rüyasının yirmi birinci yüzyıl versiyonuydu. Ancak burada kritik bir dönüşüm yaşandı. Karşı kültürün özgürlükçü idealleri venture capital, yani yatırım sermayesinin soğuk mantığıyla birleşti. Peter Thiel gibi yatırımcılar Rekabet kötüdür diyerek tekel olmanın erdemlerini vaaz etmeye başladı. Naval Ravikant gibileri build and sell, yani inşa et ve sat mantrası etrafında yeni bir girişimci sınıfı yarattı. Artık yazılımcılar dünyayı değiştirmek için değil, bir exit için, yani bir çıkış, bir satış için çalışıyordu. Bir anlamda zengin olmak için. Tekno-optimizm Milton Friedman'ın serbest piyasa temeliyle Ayn Rand'ın bencil bireycilik felsefesini harmanlayan yeni bir inanç sistemine dönüşmüştü. Bugün bu inanç sistemi kendine has ritüelleri ve dogmaları olan tam teşekküllü bir kült haline geldi. San Francisco'daki vegan kafeler, şafak meditasyonları, dopamin oruçları hepsi optimum performans vadeden yeni bir yaşam tarzının parçaları. Y Combinator'ın kurucusu Paul Graham'ın blog yazıları kutsal metin gibi ezberleniyor. Sam Altman'ın tweetleri anlık olarak binlerce kez paylaşılıyor. Marc Andreessen'in Software is Eating the World, yani yazılım dünyayı yiyor manifestosu adeta bir kehanet gibi tekrarlanıyor. Kültün temel inançları basit. İlerleme kaçınılmazdır. Teknoloji tarafsızdır. Piyasa her zaman en iyi çözümü bulur. Move fast and break things. Hızlı hareket et ve bir şeyleri kır. Başarısızlık kutsaldır. Çünkü başarıya giden yol başarısızlıklardan geçer. Bu inançlar öyle güçlüdür ki eleştiriye neredeyse kapalı. Çalışanlarının zihin ve bedenlerini tüketen startup kültürü, hustle culture adı altında yüceltiliyor. Demokrasiyi tehdit eden gözetim kapitalizmi, veriye dayalı optimizasyon olarak pazarlanıyor. Derinleşen gelir eşitsizliği değer yaratanların doğal hakkı sayılıyor. Elizabeth Holmes'un Theranos vakası bile bu inancı sarsamamıştı. Kan testlerini devrimleştirme vaadiyle dokuz milyar dolar değerlemeye ulaşan şirketin tam bir sahtekarlık olduğu ortaya çıktığında vadinin tepkisi fail better, daha iyi başarısız ol olmuştu. OpenAI'dan Sam Altman yapay zekanın varoluşsal risk oluşturduğunu söylerken bile çözümün yine daha fazla teknoloji olduğunu söylüyor. Sorunun kaynağı nasıl çözüm olabilir? Bu soru vadide pek sorulmuyor. Bitcoin evangelistleri kripto paraların bankacılık sistemini demokratikleştireceğini vaat ederken madenciliğin çevresel etkilerini görmezden geliyor. Web üç savunucuları merkeziyetsiz bir gelecek hayal ederken sistemin birkaç büyük balina tarafından kontrol edildiği gerçeğini göz ardı ediyor. Peki bu teknolojik determinizm nereye götürüyor bizi? Veriler disrupt edilen her sektörde gücün ve paranın giderek daha küçük bir elitin elinde toplandığını gösteriyor. Amazon e-ticareti demokratikleştirirken geleneksel perakendeyi yok etti. Yerel işletmeler kapanırken Jeff Bezos'un serveti katlanarak büyüdü. Uber paylaşım ekonomisi vaadiyle yola çıktı. Sonuç, güvencesiz çalışmanın normalleşmesi, şoförlerin algoritmalara köle olması, Airbnb yerel deneyim pazarlarken büyük şehirlerde konut krizini derinleştirdi. Netflix içerik demokratikleşiyor derken yapım şirketlerini ve bağımsız sinemayı bitirme noktasına getirdi. Meta'nın toplulukları birleştirme misyonu Cambridge Analytica skandalıyla demokratik seçimleri manipüle eden bir distopyaya dönüştü. Google'ın bilgiye erişimi demokratikleştirme hedefi dünyanın en büyük gözetim makinesini yarattı. Vadinin önde gelen isimleri artık açıkça demokrasi verimsiz diyebiliyor. Peter Thiel demokrasiyi özgürlükle uyumsuz ilan etti mesela. Ve başka isimler de ulus devletlerin yerine şirket devletleri öneriyor. Bu tekno-feodalizm özlemi tesadüf değil. Çünkü tekno-optimizmin özünde derin bir seçkinci dünya görüşü var. ten x Engineer, Unicorn Founder gibi terimler yeni bir aristokrasinin doğuşunu müjdeliyor. Talent yani yetenek adı altında sosyal ve ekonomik ayrıcalıklar meşrulaştırılıyor. Ömrü uzatma araştırmalarına milyarlar aktarılırken temel sağlık hizmetlerine erişemeyen milyarlar görmezden geliniyor. Mars kolonisi hayalleri kurulurken iklim krizinin getirdiği yıkım önemsizleştiriliyor. Kuantum bilgisayarlar için yarış sürerken siber zorbalık ve dezenformasyon kontrolden çıkıyor. Neyse ki son yıllarda alternatif sesler de yükselmeye başladı. Etik teknoloji hareketi, insan merkezli tasarım prensipleri, yavaş teknoloji manifestosu, Silikon Vadisi'nin içinden bile eleştirel yaklaşımlar doğuyor. Tristan Harris, Google'daki işini bırakıp Center for Humane Technology'yi kurdu. Amacı bağımlılık yaratmak üzere tasarlanmış teknolojilere karşı farkındalık oluşturmak. Jaron Lanier, sosyal medyanın toplumsal dokuda açtığı yaraları anlatıyor. Sosyal medya hesaplarınızı silmek için on Argüman isimli kitabı dijital detoks hareketine ilham verdi. Signal'ın kurucusu Moxie Marlinspike, merkeziyetsizlik söyleminin arkasındaki merkezi yapıları ifşa ediyor. Avrupa'daki, Kaliforniya'daki bazı yasal düzenlemeler hızlı hareket et ve bir şeyleri kır mantığına sınırlar getiriyor. Çin'in büyük teknoloji şirketlerine yönelik regülasyonları kontrolsüz büyümenin sonunun geldiğini gösteriyor. Daha da önemlisi, yeni nesil teknoloji çalışanları artık sorguluyor. Google çalışanları askeri projelerden çekilmek için grev yaptılar. Amazon işçileri sendikalaşıyor. Facebook çalışanları şirketin politikalarını içeriden eleştiriyor. Belki de asıl umut verici olan teknolojinin kutsallığının bozulması. Artık her yeni ürün, her yeni platform, her yeni vaat daha fazla sorgulanıyor. Teknolojiyle çözülebilir mi sorusu yerine çözülmeli mi sorusu soruluyor. Çünkü teknoloji nihayetinde bir araç. Onu kutsamak da, şeytanlaştırmak da anlamsız. Önemli olan kimin için ne amaçla kullanıldığı ve belki de en önemlisi onu kimin kontrol ettiği. Silikon Vadisi'nin tekno-optimist rüyası bir anlamda sona eriyor ve belki de ermeli. Ama yerine ne gelecek? Bu sorunun cevabı hepimizi ilgilendiriyor. Çünkü söz konusu olan sadece teknolojinin geleceği değil, toplumun, demokrasinin, insanlığın geleceği. Teknoloji merkezlerinin parlak konferans salonlarında artık eski heyecan yok.
Dünyayı değiştirme vaatleri eskisi kadar inandırıcı gelmiyor. Belki de bu iyi bir şey. Çünkü gerçek inovasyon, gerçek ilerleme körü körüne inançtan değil, dengeli ve eleştirel düşünceden doğar. Bugün ihtiyacımız olan şey ne koşulsuz bir tekno-optimizm ne de teknoloji karşıtı bir paranoya. İhtiyacımız olan teknolojinin gerçek potansiyelini ve gerçek risklerini anlayan, insani değerleri merkeze koyan, demokratik kontrolü önemseyen yeni bir yaklaşım. Çünkü yarının dünyası ne Silikon Vadisi'nin tekno ütopyasına ne de distopik korku senaryolarına benzeyecek. Yarının dünyası bugün vereceğimiz kararlarla, soracağımız sorularla, yapacağımız tercihlerle şekillenecek. Belki de şu soruları sormakla başlamalıyız. Teknoloji kimin çıkarına hizmet ediyor? İnovasyonu sadece finansal değer üzerinden mi ölçmeliyiz? Gelişme ve ilerleme kavramlarını nasıl yeniden tanımlamalıyız? Dijital geleceğimizin demokratik kontrolünü nasıl sağlayabiliriz? Bu sorular tekno-optimizmin görmezden geldiği ama geleceğimiz için hayati önem taşıyan sorular. Ve bu soruların cevaplarını aramak hepimizin sorumluluğu. Çünkü teknoloji artık sadece uzmanların, mühendislerin, yatırımcıların meselesi değil. Teknoloji toplumsal bir mesele, siyasi bir mesele, etik bir mesele ve yarının teknolojisi bugünün sorularında gizli.